Anne. Ne yapıyorsun?
Eşyalarını topluyorum.
Neden?
İstanbul'a, amcanların yanına gidiyorsun.
Olmaz anne. İstanbul'a falan gitmiyorum ben.
Kızım, kendine bu acıyı reva mı görüyorsun?
Anne. Burası benim toprağım. Ben nefes alamam başka yerde. Yaşayamam başka yerde ben.
Burada da artık yaşayamazsın.
Neden? Neden? Bir şey olmadı ki.
Sen öyle san. Teyzen geçirdi mi bir kere tırnaklarını? İstediği olana kadar etlerini lime lime eder. Sen kanamışsın, canın acıyormuş. Umurunda olmaz. Kafasına taktığını edene kadar dünyayı gözü görmez. Sana dedim. Vaktiyle bana bile acımadı. Seni artık burada tutamam. Bugüne kadar koruyamadım. Bundan sonra olacaklara izin vermeyeceğim. O teyzenden de konaktan da uzak kalacaksın artık.
Annem. Ben yapamam. Ben seni bu hasta haline bırakıp gidemem. Toprağın yaraları kabuk bağlamadan ben ona sırtımı dönüp gidemem. Ben bu zamana kadar sizden ayrılmadım. Yapamam siz olmadan.
Gideceksin Havva. Anasının kaderi kızına derler ama ben o kuralı bozacağım. Benim yaşattıklarımı sana yaşatmayacağım. O Yusuf da umduğunu bulamayınca baban gibi bir adamla evlenip hayatının sonuna kadar mutsuz kalacaksın. Beni görmüyor musun? Çektiklerimi bilmiyor musun? İçim çürüdü. Olmaz hastalıklara düştü. Ya sana da bir şey olursa? Ya aklını yitirirsen? Ben senin ananım. Dayanamam. Gideceksin diyorsan gideceksin. Akşama otobüs varmış, yerini ayırttım.
Havva, bak ne yapıyorsam senin iyiliğin için yapıyorum. Bak, eğer biraz bana kıymet veriyorsan ne olur bu sefer dediğimi yap. Ha?
Anne, ben orada ne yapacağım? Ne yapacağım?
Yeni bir hayat kuracaksın. İş bulacaksın. Aşk bulacaksın. Zamanı gelince de yanına bir eş bulacaksın.
Nasılsın? Çay koyayım mı sana?
Yok baba. Baba ben bir karar verdim. İstanbul amcamların yanına gideceğim bu akşam.
Gidemez dedim Şeref. Ne işi var ta İstanbul'larda? Hem ben abimle 40 senedir konuşmuyorum. Şimdi işleri düştü aradılar dedirtmem. Tafrasını çekemem.
Sen tafra çekemeyeceksin diye ben kızımı heba edemem. Zaten çoktan aradım Şükrü abi. Yer ayırttırdığımı da söyledim. Akşam Havva gidecek, o kadar.
Şeref. Ben kızım olmadan yaşayamam. Ben onu tatile göndermiyorum o kadar uzağa. Şimdi temelli nasıl yollarım?
Alışırsın babacığım. Hepimiz alışacağız. Hem ben de kararımı verdim. Gerçekten.
Duydun işte kızını. Fazla ısrar etme.
Bu yolun dönüşü yok baba.
Öyle bir oyuna geldik ki Havva. Darmaduman ettiler bizi. Darmaduman.